Bangor Üniversitesi hakkında. Bangor Üniversitesi, Bangor University, Galler'in kuzeyinde yer alan Bangor şehrinde bulunan bir araştırma üniversitesidir. 1884 yılında kurulmuş olup, özellikle deniz bilimleri, psikoloji, işletme, mühendislik ve çevre bilimleri alanlarında güçlü bir akademik kadroya sahiptir. 1. Akademik başarı ve bölümler. Araştırma kalitesi. İngiltere'deki üniversiteler arasında araştırma kalitesi açısından üst sıralarda yer almaktadır. Popüler bölümler: deniz bilimleri, psikoloji, işletme, eğitim, bilgisayar bilimleri ve çevre bilimleri. Öğrenci memnuniyeti, öğrenci memnuniyeti açısından genellikle yüksek puanlar almaktadır. Kampüs ve olanaklar, doğayla iç içe bir kampüs, üniversite, Snowdonia Ulusal Parkı ve İrlanda Denizi'ne yakın olduğu için muhteşem doğal manzaralara sahiptir. Yurt imkanları, üniversitenin yurtları modern ve kampüse yakındır. Kütüphane ve araştırma merkezleri, geniş kaynaklara sahip kütüphaneler ve laboratuvarlar bulunur. Bangor şehri ve yaşam. Bangor, küçük ama tarihi bir şehir olup, öğrenci dostu bir atmosfere sahiptir. 1. Şehir kültürü ve insanlar. Sakin ve güvenli, Bangor, İngiltere'deki birçok büyük şehre kıyasla çok daha güvenlidir. Öğrenci dostu, nüfusun büyük bir kısmı öğrencilerden oluştuğu için sosyal etkinlikler ve topluluk aktiviteleri oldukça yaygındır. Yerel halk, Welsh people, İnsanlar genellikle sıcakkanlıdır ve Galler kültürüne bağlıdırlar. Burada Galce konuşan insan sayısı fazladır, ancak İngilizce de yaygın olarak konuşulur. 2. Yaşam maliyeti. Uygun kira fiyatları. Bangor, Londra gibi büyük şehirlere kıyasla çok daha ekonomik bir yaşam sunar. Market ve restoranlar. Küçük bir şehir olduğu için süpermarketler ve yerel restoranlar uygun fiyatlıdır. Ulaşım, küçük bir şehir olduğu için birçok yere yürüyerek ulaşabilirsiniz. Büyük şehirlere gitmek için tren veya otobüs kullanabilirsiniz. Bangor Üniversitesi'nde okumanın avantajları. Doğayla iç içe, huzurlu bir eğitim ortamı, düşük yaşam maliyeti, araştırma odaklı kaliteli eğitim, öğrenci kulüpleri ve sosyal aktiviteler açısından zengin bir ortam. Bangor Üniversitesi'nde okumanın dezavantajları, büyük şehir yaşamını sevenler için küçük bir şehir olabilir. Kültürel etkinlikler ve alışveriş olanakları sınırlı, hava genellikle yağmurlu ve serin olabilir. Sonuç: Bangor Üniversitesi, doğayla iç içe, kaliteli eğitime sahip ve düşük maliyetli bir üniversite arayan öğrenciler için harika bir seçenek. Eğer küçük ve huzurlu bir şehirde yaşamak ve akademik olarak güçlü bir üniversitede okumak istiyorsanız, Bangor sizin için uygun olabilir. Ancak büyük şehir yaşamına alışkınsanız biraz sakin gelebilir.